İyi akşamlar, hoş geldiniz. Bu akşamki konumuz hayat amacını keşfet. Bu konudaki düşüncelerimize bir bakmak, kısa bir açıklama ve uygulama olacak. Rahatsız edilmeyeceğiniz sakin bir yerde bulunmanızı öneririm. Yanınıza bir kağıt ve kalem, kağıt da not kağıdı kadar küçük değil de biraz daha A4 kadar büyük olabilir. Alın lütfen. Gözleriniz kapalı olarak yazabileceğiniz bir düzen kurun. Belki kucağınıza bir kitap koyup kağıdı üstüne koymak olabilir. Eğer uzanıyorsanız da elinizin altında hemen kağıdı ve kalemi kullanabileceğiniz gibi olsun. Aklınıza gelen her şeyi birer kelime halinde not etmenizi isteyeceğim. Alt alta veya yan yana yazabilirsiniz, hiç fark etmez. Bakmadan, gözlerinizi açmadan yazın. Dış dünyadaki koşullar ne olursa olsun, biz iç dünyamızda daha dayanıklı olmak ve çevremizi desteklemek isteriz. Benim hayatımı kolaylaştıran bu bilgileri yayınlarda, eğitimlerde sizlerle paylaşıyorum. Eğer bu bilgiler size de iyi gelen bilgilerse, aradığınız bilgilerse beklerim. Aylar önce bir yayında sizinle paylaştığım meditasyonu yeniden bugün yapıyor olacağız. Bu akşama şu niyetle başlamayı öneririm. Hep birlikte umudu, iyimserliği ve uyum gücümüzü hatırlama niyetiyle. Bu pratikte umudu korumak için, zihnimizi biraz olsun güzel olasılıklarda gezdirmek için bugün sakin bir zihin durumunda niyetlerimizi bir gözlemleyelim. Bundan sonra hangi yönde ilerlemek istediğimizi bir gözden geçirelim. Son zamanlarda değer verdiğimiz şeyler değişti. Temel özgürlüklerin değerini daha çok anladık. Peki bu dönemde düşüncelerimizi biraz olsun arzuladığımız yöne çevirebilir miyiz? Korku yerine sevgiyi, kaygı yerine takdiri belki daha fazla geçirebiliriz. Bizi geliştirecek düşüncelere, huzur veren duygulara daha çok yer verebiliriz belki. Bu pratikte aslında bununla ilgili. Şimdi aklınızı oyalayan konuları kısa bir süre için bir kenara bırakın ve zihninizi umut veren düşüncelerde özgürce dolaşması için serbest bırakın.
Dikkatiniz biliyorsunuz ki bir ışık gibi nereye çevrilirse orayı aydınlatır. Dilerim ki bu akşam dikkatimiz hep birlikte şu sorulara yönlendirelim. Bana iyi gelen, sevinç veren ne var? Ne tür özel yeteneklerim var? Tüm hayata daha çok sevinç getirmek için bu yeteneklerimi nasıl kullanabilirim? Daha huzurlu ve daha verimli olmak için ne yapabilirim? Kendime ve çevreme nasıl değer katabilirim? Evet. Bu meditasyonla bırakın hayal gücünüz özgür kalsın. Amacım hem meditasyonla biraz huzur bulmak hem de bu güzel sorularla zihnimizi oyalamak, biraz onlara odaklanmak. Bu kadar. Eğer bu arada biraz da içgörü edinirseniz ne harika. Aklınıza bir şey gelmezse hiç sorun yok meditasyon sırasında. Sadece hislere ve nefese dikkatinizi verin. Belki zihniniz neden yapamayacağınıza ilişkin fikirler söyleyebilir. Kendinizi yargılamayın, anlayışlı olun. Dikkatinizi bunlara değil, yeniden meditasyona verin lütfen. Başlıyoruz. Akışı kolaylaştırmak için sen diline geçiyorum. Rahatsız edilmeyeceğin bir yerde rahatça otur ya da uzan. Yanına aldığın kağıdı ve kalemi öyle ayarla ki gözlerin kapalıyken de duruşunu değiştirmeden birkaç kelime rahatlıkla yazabilesin. Kucağında belki bir kitabın üstünde veya uzanıyorsan hemen elinin altında olabilir. Evet, omurgan dik. Bedenin tümüyle rahat. Bu kendine ayırdığın bir zaman. Gözlerini hazır olduğunda yavaşça kapatabilirsin. Oturduğun yeri fark et. Giysilerinin bedenine dokunuşunu hisset. Çevrendeki seslere dikkatini ver. En uzaktan gelen seslere.
Dikkatin nefesinde, burundan alıp burundan verdiğin doğal, sakin nefes. Sakin bir günde kıyıya tembel tembel vuran dalgalar gibi. Burnunda nefesin yumuşak hissine dikkatini ver ve birkaç nefes burnundaki bu histe nefesi takip et. Göğüs kafesinin de nefesle beraber yumuşak yükseliş ve alçalışı. Birkaç nefes takip et. Nefesin karnındaki hissine dikkatini ver. Karnında nefesle beraber hafif hareketi, bu hareketi birkaç nefes takip et. Dikkatin vücudunu baştan aşağı tarasın, var olan hisleri fark et ve serbest bırak. Başın rahat, alnını serbest bırak, yanaklarını serbest bırak. Gözlerini ve çevresini tümüyle gevşet. Çene kaslarını serbest bırak. Dilini serbest bırak. Boynun rahat. Omuzların rahat. Kollarını ve ellerini serbest bırak. Göğüs kafesin içten ve dıştan rahat. Karın bölgesi içten ve dıştan rahat. Göğüs ve karındaki yaşamsal organlar sağlıklı ve tam işlevleriyle çalışıyorlar.
Omurganı ve sırtını serbest bırak. Bacaklarının üstünü, baldırlarını, ayaklarını serbest bırak. Ayakların ve ayak parmakların tümüyle dinlensin. Bir kez daha gözlerini ve çevresini serbest bırak. Dilini serbest bırak. Şimdi öncekinden daha derin ve daha sağlıklı bir zihin durumundasın. Daha da derin bir gevşeme için 10'dan başlayarak 1'e doğru sayıyorum. Bir sayısıyla beraber tümüyle rahat olacaksın. 10, 9, 8, sakinsin. 7, 6, huzurlu. 5, 4, güvendesin. 3, 2, 1. Ne kadar rahat olduğunu fark et. Bu huzur tüm bedenine yayılıyor. Şimdi seni hayallerine bir göz atmaya, güzellikleri fark etmeye davet ediyorum. Her birimiz biriciyiz. Yaşamda ne istediğini bir kez daha göz atma zamanı. Olumlu alışkanlıkları oluşturmaya başlama zamanı. İlerlemeye ve gelişmeye hazırlık zamanı. Sorular arasında yeterince zaman vereceğim. Dikkatin dağılırsa her zaman nefesine dönebilirsin. İlk soru, benim hayat amacım ne? Kendine sor. Tüm insanlara, tüm kaynaklara ulaşabilseydim, gezegende ne yapmayı arzuluyorum? Beni çağıran amaç ne? Zihnini serbest bırak. Sesler, hisler, görüntüler, düşünceler, ne gelirse fark et ve bir iki kelimeyle not al. Şu anda kendinin uydurduğunu düşünsen bile fark etmez.
Semboller, imgeler, düşünceler ve aralarda her zaman nefesine dönebilirsin. İkinci soru. Bu çağrıya cevap vermem için kendimde neyi geliştirmeliyim? En derin seviyede bu dünyaya kalpten sunmak istediğim şey için kendimi nasıl geliştirmeliyim? Hangi özelliklerimi geliştirmeliyim? Aklına gelen her şeyi not et. Kendimde neyi geliştirmeliyim? Üçüncü soru. Bu arzuyu, bu çağrıyı yerine getirmek için neyi bırakmalıyım? Neden özgürleşmeliyim? Aklına gelen düşünceleri, imgeleri, sembolleri not et. Bu çağrıyı yerine getirmek için hayatımda neyi bırakmalıyım?
Dördüncü soru. Şimdi neyi kabul etmeliyim? Neyle barışmalıyım? Neyi kucaklamalıyım? Aklına gelenleri not et. Son olarak kendine şunu sor. Bilmem gereken başka bir şey var mı? Ve gelenleri yargılamadan karşıla ve not al. Bilmem gereken başka bir şey var mı? Bilmem gereken bir şey var mı? Şimdi dikkatini bedenine getir. Nasıl hissediyorsun? Herhangi bir his varsa nerede olduğunu fark et. Bu hissin bir rengi olsaydı ne olurdu? Aklına gelen ilk cevabı kabul et. Bir şekli olsaydı ne olurdu? Dikkatini bulunduğun ortama çevir ve bulunduğun odayı, ortamı fark et. Çevrendeki atmosferi. Biz fark etmesek de bir nehir gibi sürekli akmakta olan atmosfer. Bu gezegende yaşamakta olduğunu fark et. Sonsuzlukta mavi yeşil bir mücevher gibi dönen, devinen güzel gezegenimiz. Ve sen nefes alıyorsun.
Şimdi birden 10'a kadar sayacağım. Her sayıda farkındalığın daha da artacak ve onda yenilenmiş, huzur bulmuş olarak geceye ya da güne devam edebilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gözlerini dilediğin zaman açabilirsin. Şimdi yazmış olduğun notlara bir bak. Belki bu meditasyonu birkaç gün sonra bir kez daha yaparsan farklı noktalarda bir düşünceler akışına tanık olabilirsin. Evet, her ne olursa olsun değişim için bize düşen şeyler var. Bizim sorumluluğumuzda olan düşüncelerimiz, davranışlarımız, duygularımız bile. Yani tutumumuz. Bu akşamdan amacım hem meditasyonla huzur bulmak, hem de hayat denen çok değerli şeyi nasıl daha iyi değerlendirebiliriz? Biraz üzerinde düşünmekti. Her şey normale döndüğünde yapmaktan mutlu olacağın, şimdiye kadarkinden belki farklı, size ilham veren şeyler, heyecanlandıran şeyler olabilir. Birkaç dakika bunlara odaklanmanızı diledim. Sizin bu konuda deneyiminizi daha da zenginleştireceğinizi düşünüyorum. Bir Zoom eğitimimiz olacak. 1,5 saat kadar süren, daha uzun ve orada daha detaylı olarak bu konuya gireceğiz. Yaşamınızla daha bağlantısını kurabileceğiniz bir eğitim olacak. Onunla ilgili de duyurularımız çıkacak. Yayını burada sonlandırıyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umut, huzur ve sevgi dolu günler dilerim.